Eksik mi ödeniyor? Şanlıurfa'da buradan size cevap gelecek, çözüm size üretilecek. Çalıştığın ortam sağlıksız mı? Cevabını Şanlıurfa'ya sorunu soracaksın, cevabını Şanlıurfa'dan alacaksın. Hak arama hattı diyebiliriz biz buna. Alo 170 hattı, hak arama hattı ve bugüne kadar milyonlarca, 8 milyon civarında çağrının geldiğini düşünürseniz bu alanda ne büyük bir hizmetin verildiğini öyle tahmin ediyorum, takdir edersiniz. Bu konuda bu hizmetin Şanlıurfa'ya kazandırılması konusunda tabii ki bakanlığımın çok değerli yöneticileri, yetkilileri, başta Sosyal Güvenlik Kurum Başkanı ve ekibi, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğümüz birlikte güzel çalışmalar gerçekleştirdiler ve düşündüğümüz gibi de Alo 170 hattı Şanlıurfa'da hizmete girmiş oldu. Ben inanıyorum ki dert bitiren bir hat olacak. Şanlıurfa'mıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çalışanlara da hayırlı olmasını. Yok mu? Kurallarını biliyor musun? Kapattın mı Erkan Bey?
Anlıyorum. Buna istinaden yetim aile bağlanacağından dolayı öncelikle beklemeniz gerekecektir yetim aile için.
Yeni var. Yani bilgileri vermedi. Ne
Buna istinaden biz buradan başvurunuzu oluşturduk. Başvurunuzun sonucunu beklememiz gerekecek.
Güzel. Ya ne sıkıntı ne var ya?
Bizi aramış olduğunuz ili ve ilçeyi öğrenebilir miyim? İstanbul.
Ha, nereden vereceksin?
Hangi ilçesine bağlısınız? Şişli'ye.
Benim takacağız. Ha, Elif Hanım iyi günler. Vallahi tam da alamıyor sesini ama. Ha, nasılsınız, iyi misiniz? Herhalde bazı konularda evet, peki kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum. Ben görevli arkadaşıma veriyorum. İkinci sorunuzu da sorabilirsiniz efendim. Hayırlı olsun inşallah. Sağ ol, sağ ol.
Bu nedenden dolayı.